Eskileri yad etmeyi çok sever. Zaten peşinden de hemen nerede o eski günler lafı gelir. İşte bu haberimiz tam da onlar için aslında. Belki gidenleriniz vardır. İstanbul Beylikdüzü'nde bir nostalji müzesi var. Eğer siz de o yılları özlediyseniz eminiz ki burayı da çok seveceksiniz.
Alo. Evet efendim, 1980'lere geldiniz.
Acayip etkilendim, çok etkilendim.
O zamanlara gitmiş gibi hissediyorum.
Beylikdüzü'nde bir nostalji müzesindeyiz. Kiminiz buraya girdiğinizde biraz hüzünleneceksiniz. Kiminiz ise o anılara yeniden gitmek isteyeceksiniz.
Burada gözlerinin dolup ağladığını biliyorum.
Şimdi sizi o dönemlere götürelim. Bakalım neler hissedeceksiniz.
Çocukluk döneminde yaşadığı bakkaldan okula kadar her şeyi kendi çocuklarına anlatabileceği bir ortam var.
Geçmişe gitmiş gibi.
Kumanda yoktu, siyah beyazdı. Çoğunuz hatırlayacaksınızdır bu bardakları ve bu ortamı.
Çok sıcak, çok güzel bir yer.
Oo, evi süpürüyor muyuz yoksa evi kirletiyor muyuz belli değil ama işte 80'lerde 90'larda ev süpürmekte böyle olurdu.
Şu an daha pisletmişiz gibi <laughs> geldi bana.
Uzansak sonsuza bütün dünya.
Buraya deftere yazar.
Bakkal bölümünde acayip etkilendim.
Burası 1980'lere ait bir bakkal dükkanı. Bakkaldan gittiğiniz zaman bu deterjanı aldığınız zaman bakkaldan hemen bir adet de ekmek istiyorsunuz.
Bu video çalarlara yetiştim.
Misket.
Misket tabii ki sokak oyunları olmazsa olmaz. Kim ütülecek çok merak ediyorum.
Ütülecek.
Ütülecek. Evet, o zaman tabir öyleydi yanlış hatırlamıyorsam abi.
Evet öyleydi ama bu akşam en çok misketi evine ben götüreceğim.
Yani kaybedecek anlamındaydı.
Hayır, sanırım ben götüreceğim. Ya hiç vuramamış olmam. Siz hepsini vurdunuz ya. Küçükken çok oynardım.
Evet, çok oynardım. Çok da misketim vardı. Hatta birçok misketler orijinal olarak kendi çocukluğumdan kalma. Geçmişteki o çocuklukta yaşadığı her anıyı burada tekrar tekrar yaşayacaklar.
Eski zamanlarda yaşamak isterdim.